Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olursunuz. Ve her abone olduğunuzda e, video yükle, her video yüklediğimde size direktmen sayfanıza geliyor. Bu videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. Her kimde hakkım varsa haram etmişim. Mevki makam önemli değil, haram etmişim. Her kimde hakkım varsa haram etmişim. Mevki makam senin değil, haram etmişim. Mevki makam sorun değil, hepsi haram etmişim. Kimde ne hakkım var ise haram etmişim. Hakkım haramdır, hakkım haramdır. Mevki makam önemli değil, hakkım haramdır, hakkım haramdır.